Arkadaşlar, al işte bak, bir iş modeli daha size, tamam mı? Amerika'da. Bunlar gerçek ama side job, yani bu yan bir iş. Yani bunu tamamen asıl bir iş olarak yapamazsınız. Nur çok kısa anlatacak size.
Evet, Amerika'da dört yıldır yaşıyorum. Profesyonel olarak denetçilik yapıyorum. Bir Amerikan şirketindeyim. Ee, Burada side hustle olarak çok farklı iş kolları mevcut. Bunlardan biri de mesela köpek, kedi bakımı vesaire gibi işler olabiliyor. Ee, Günlük yirmi beş otuz dolar şeklinde on on beş dakikalık dışarı çıkarıp sadece köpeğin çiş ve kakasını yaptığından ya da sadece ufak yollu bir yürüyüş yaptığından emin oluyorsunuz. Hani ve bunların getirisi de bayağı yüksek olabiliyor aslında.
Ne kadar kazanıyorsun ayda bu işten?
Yani ben genelde hani çok fazla özel olarak bu işi yapmıyorum tamamen.
Hadi söyle çabuk, ne kadar kazanıyorsun?
bin beş yüz dolar civarı bir parayı hani yani side hustle olarak kazanmış oluyorum.
Güzel para.
Hani bu da benim giderlerimi falan karşılamama yetiyor. Hani böyle avantajları var. Günlük yetmiş beş seksen dolara evde bakabiliyorsunuz. Yaptığınız hiçbir şey yok. Yalnızsanız ve hani bir emotional support'a destek duyuyorsanız en güzel işlerden biri bu side hustle olarak.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Vaktim yok. Vaktim olsa ben de yaparım. Çünkü çok zor bir şey değil. Herkesin köpeği var. Yalnızlıktan dolayı, sevgiden dolayı insanlar kesinlikle köpek ediniyorlar. Herkesin hem de iki üç tane köpeği var arkadaşlar.
Ve en değer verdikleri şey köpekleri oluyor insanlardan çok. Dışarıda kimseye yardım etmezler ama köpekler için elinden gelen her şeyi yaparlar.
Herkese iyi şanslar.